Evet gençler, merhabalar. Geçen yıl Merzifon Fen Lisesi'nde birinci dönem birinci yazılının ilk sayfasını çözeceğim size. Sorduğum soruları. Birinci soru: 6 tabanda x, 36 tabanda x, 216 tabanda x eşittir 4 bölü 3'te x nedir diye soruluyor. Şimdi önce şu 6 tabanda x'i aynen yazdık. Şimdi bu 6'nın karesi şunu 1 bölü 2 diye buraya. Ondan sonra şu 6'nın kübünü 1 bölü 3 diye şuraya. X eşittir 4 bölü 3 yazılır. Sonra 6 tabanında x'in kübü olur. Şu 3'ler sadeleşir. 2 karşıya gidince 8 olur. O zaman logaritma 6 tabanında x'in <clears throat> buradan 2 olduğunu, x'in de 6'nın karesinden 36 olduğunu görürüz. Gelelim yan taraftaki soruya. Burada da bir denklem sorusu. 2 tabanında, pardon, 2 artı logaritma 3 tabanında x, 3 tabanında x kare eksi 20. Şunu şu tarafa atarak yapayım bunu da. 2 burada kalsın. Logaritma 3 tabanında x kare artı 20 eksi logaritma 3 tabanında x elde edilir. Buradan da logaritma 3 tabanında x kare artı 20 bölü x olur. Bölmeye çeviririz. Buranın da logaritmayı kaldırırsak x kare artı 20 bölü x eşittir 3'ün karesi olur. O zaman x kare artı 20 eşittir 9x. İçler dışlar çarpımı yaparsak. Bir sonraki adımda da <clears throat> şunu düzenlerseniz x kare eksi 9x artı 20 eşittir 0 denkleminde x'e x, 4'e 5, şunlara eksi yazınca x eşittir 4 ve x eşittir 5 bulunur. Bunların arasındaki farkın da 1 olduğunu görürüz. İlk iki sorumuz böyle arkadaşlar. Böyle 10 tane soru çözeceğiz. İkinci sorumuz da şöyle. Şunu da şuraya şey yapalım. Şöyle netleştirdik. Bir sonraki örneğimizde de <coughs> bu soruda da her iki tarafın logaritmasını alacağım. Yani şuraya logaritma x üzeri logaritma 5 tabanında x. Şurası da 5 tabanında. Burada da logaritma 5 tabanında 125 x kare. İki tarafın 5 tabanında logaritmasını aldım. Bunu başa atınca o zaman logaritma 5 tabanında x çarpı logaritma 5 tabanında x olur.
Burayı da çarpmayı toplamaya dönüştürürsem 5 tabanda 125, o zaman 5 tabanda x kare olur. Şuna değişken değiştirelim. A diyelim. Burası a kare olur. Şu 2'yi de başa atınca <coughs> burası 2a olduğu için bu tarafa atarız. 2a 125'te 3 olduğu için eksi 3 geçer. Ne yaptığımızı bir daha söyleyelim. Burada logaritma 5 tabanında x'e a dedik. Şimdi burası a'ya a, 3'e 1 yazdığımız zaman şunlara eksi buna artı yazdığımız zaman a eşittir 3 ve a eşittir eksi 1 bulunur. Yani logaritma 5 tabanında x'in değeri 3 ya da logaritma 5 tabanında x'in değeri eksi 1 olduğunu görürüz. Buradan x'imiz 5 üzeri 3. Buradan da x'imizin 5 üzeri eksi 1 olduğunu, 5 üzeri 3 ve eksi 1 de Bursa olduğunu görürüz. Şu ikinci soru, şu da yedinci soru. Bir adım sonrasındaki soruda üslülerle ilgili bir özellik vardı arkadaşlar. <coughs> Onu kullanacağım. 27, şunu ters çevirerek yazacağım. Taban değiştirmede bildiğimiz özellik. Eksi 25. Bunu da ters çevireceğim. 5 tabanda 3. Sonra şununla şunu yer değiştiriyorum. 2 buraya 2 yazdım. Burası 3 tabanda 27. Ondan sonra 3'ü buraya logaritma 5 tabanda 25 yazılır. Şimdi şu 2 üzeri 2 şurası 3 olduğu için çarpı 3 eksi. Burası da şurası 2 olduğu için 3 üzeri 2 elde edilir. O zaman 2'nin 6. kuvveti 64. 9'da gittiği zaman cevabın 55 olduğunu görürüz. Evet, ilk 4 sorumuz böyle arkadaşlar. Sonraki sorulara da şöyle bir açalım, gösterelim. Üçüncü sorumuz eşitsizlik sorusu. Klasik logaritma 3 tabanında logaritma 5 tabanında x eksi 4 küçük, buna logaritma 3 tabanında 1 yazayım. Logaritmaları kaldırdık. Tabanı birden büyük olduğu için çok bir sorun olmayacak. Eşitsizliğin yönleri aynı olacak. Şurası 1. Burada önemli olan şey şurası. Şurası da logaritmanın içi olduğu için burası sıfırdan büyük olacak. O zaman son olarak x eksi 4. Burası 5. 5 üzeri sıfırdan 1. O zaman x sayısı 5 ile 9 arası olmuş olacak. O da Bursa.
Bir sonraki örneğimiz taban değiştirme ile ilgili arkadaşlar. Şurayı bir az şey yapalım, düzenleyelim. Şuraya bakarsanız. Logaritma işte 5 tabanında 3, şuraya 1 bölü 2 getireyim. Eşittir y. O zaman logaritma 5 tabanında 3'ün 2y olduğunu görürüz. Şimdi gelelim bu soruya. 3 tabanında 100'ü parçalayacağım. İşte 25 artı logaritma 3 tabanında 4 diye. 3 tabanında 25 aslında şunu ters çevirince onları boşa yaptık. 1 bölü y'dir. 3 tabanında 4 de 2x olur. Şu 2'yi başa atınca o zaman cevap 2xy artı 1 bölü y olduğunu görürüz. Cevap da Bursa. Bir sonraki adımımızda da onu da şöyle yapalım. Bir sonraki adımımızda da sorular şöyle. Dördüncü ve dokuzuncu soru. Burada da iki kare farkı yapacağım. Şu ikisine göre. Ln 6 eksi ln 3. Ondan sonra burası da ln 6 artı, pardon ln 3, neyse ln 2 şurası, kusura bakmayın. Burası da ln 2. Şu tarafta ln kare 3 dursun. Şimdi burası arası fark olduğu için burası ln 3 olacak. Burası da zaten ln 12. Burası da ln kare 3. Sonra bunu ln 3 parantezine alırsanız <coughs> ln 12 eksi ln 3 olacak. O zaman ln 3 bu da arası eksi olduğu için böleceğiz. Ln 4 olacak. Cevabın Denizli olduğunu göreceğiz. Evet. 9. sorumuzda arkadaşlar şu 1'i yazdık. Ondan sonra şurası 5 tabanda 225'i yazdık. <coughs> Bunu ters çeviriyorum. Burası 5'e 3 olacak. 1 eksi burası da logaritma 5 tabanda 225'i tekrar yazalım. Şunu 5 tabanda 5 gibi düşünüp düzenleyebiliriz. Burası 5 tabanda 15 olur. Burada da 1 eksi logaritma 5 tabanında 15 bölü bu da logaritma 5 tabanında 15, bunun karesi olduğu için şurası 2 olur. Bunlar sadeleşir. 1 eksi 1 bölü 2'den cevabın 1 bölü 2 olduğunu görebiliriz. Evet, logaritma ile ilgili son iki sorumuz arkadaşlar. Onu da şuraya yakıştıralım. Şöyle görebileceğiniz şekilde dizdik. Şimdi burada da ters çevireceğim önce. Şimdi burası x'e 3 artı burası da x'e 6.
Burası ise 2 artı logaritma x'e 2 yazalım. Şunları birleştirelim. Burası x'e 3 artı ya da şöyle yapayım. Bunu x'e 3 artı logaritma x'e 2 yazayım. 2 artı logaritma x'e 2. Şunlar gider. O zaman burası x'e 9 olur. Eşittir 3'ten. X'in karesi eşittir. Pardon 2 idi özür. X'in karesi eşittir 9'dan. X'e uygun sayının 3 olduğunu görürüz. Normalde artı eksi 3 gelir ama logaritmada tanım aralığına girmediği için onu almayız. Bir sonraki örneğimizde logaritma 5 tabanlı x'in karesi. Buraya dokunmadık. Ondan sonra artı 3 tane logaritma 5 tabanlı x artı 2 eşittir 0 olur. Burada şunu 2'ye 1 diye çarpanlara ayırırsak şunlar artı 3'ü verdiği için logaritma 5 tabanlı x eşittir eksi 2. Logaritma 5 tabanlı x eşittir eksi 1 olur. X eşittir 5 üzeri eksi 2, x eşittir 5 üzeri eksi 1 olur. Bunların toplamlarını soruyormuş adam. X1 artı x2 1 bölü 25 artı 1 bölü 5'ten şuradan paydalarını eşitlersek gençler buranın da 6 bölü 25 yani cevabımızın Edirne olduğunu görürüz. Evet. <coughs> Gördüğünüz gibi ortalama 10 dakikada çözülebilen bir soru. Normalde buraya 20 dakika denk geliyor süre olarak. Sorularımız böyle. Arka sayfada diziler olacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda onların çözümünü göreceğiz inşallah. Hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah.